Arkadaşlar, sizinle yeniden buluştuğum için çok mutluyum. Bugün size çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bilmeyenler için söylüyorum. Bunu bilmeyenler çok var. Bilenler de yani var tabi, var. Ablalarımız biliyor. Mesela bilirler. Evet arkadaşlar, annelerimize sorduğumuz zaman televizyonda gezerken tabi onları görmüş olabilirler. Evet, ben anneme sordum, onları görmüş. Ama pek fazla izleyememiş. Evet arkadaşlar, tahmin edebildiniz mi bilmiyorum. Tahminim şurada, göstermiyorum fazla. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi belki tahmin ettiniz. Eski poniler. Arkadaşlar çok mutluyum çünkü eski ponilerden bir sürü ponilerim var. Bakın. Böyle. Ben oradan bir tanesini tanıyorum. Evet arkadaşlar, başlıyorum. İlk olarak bebeklerden başlayalım. Geliyor. Biraz yavaş getirdim arkadaşlar, üzgün. Bu bebek pony gördüğünüz gibi. Bunları ben çok boyuyordum. Çok eskiden almıştık ama çok orijinaller. Böyle saçlar hiç kopmadı. Ben kopardım. Yani bu kardeşimindi galiba. Böyle gördüğünüz gibi saçları yeşildi. Bunun annesi de var. Şunu şöyle koyalım. Buraya koyalım. Minik ponimiz şöyle. Şimdi sırada en sevdiğim ponilerden. Bakın arkadaşlar, sizce de güzel değil mi? Ben Rainbow Dash çok istiyordum arkadaşlar. Taraklı set. Evet, taraklı set istiyordum. Reklamlarda görmüştüm. Halam ise böyle bir kocaman set getirmişti. Ağlıyordum her gün. Pony pony diye. Küçükken nereden bileyim bunların eski pony olduğunu? Pony pony diye de gittim aldım. Halam getirmiş. Böyle iki tane sevimli işaretleri varmış eskiden ponileri. Böyle renkleri aynı. Bunlar en en eski ponilerden. MLP Kristen'ın dediği gibi. Onun ponileri birazcık daha önceden yapılma ama bunlar eski. Yani onunkiler de eski. Ona da çok mutlu oldum yani. Çok güzel bir pony bu. Rainbow Dash demeyeceğim buna. Ama ismini bilmiyorum. Ama yine de çok güzel. Böyle çiçekleri var. Neyse arkadaşlar, oyalanmadan, sizi oyalamadan zaten siz ben böyle koyduğumda bakabilirsiniz. Şimdi sırada oy, bir tane pony düştü. Böyle bir pony var. Bunun kim olduğundan hiçbir şeyim yok ama burasında böyle sevimli işareti var. Bunu Rarity'ye benzettim. Boynuzu yok ama.
Görmüştüm, izlemiştim ponilerde eski ponileri. Kurdelaları vardı buralarında. Bunların da vardı, örülüydü. Ben çıkardım. Saçlarında falan vardı ama. Ben şunları şöyle koyayım arkadaşlar. Ha. Şimdi sırada sizi oyalamak istemiyorum. Kusura bakmayın, çok da hızlı gidebiliyorum. Şimdi sırada böyle bir pony var. Bu poniyi de ben kestim. Bebek hali. Güzel bir pony yazdım. Buraya da çirkin yazdım. Çirkin tabii ki de. Hiç beğenmediğimden bir tanesi. Bunun moru vardı. Kuzenimle değiş tokuş yaptık. Moru güzeldi. Ama kuzenimin bana verdiği çok güzel. Ona yine de teşekkür ediyorum. Burada çiçekleri var. Aynı şundaki gibi. Bunun suratını çizmediğim için yine de sevinçliyim. Fazla çizmediklerim de var. Şimdi böyle koyalım. Bu ayakta durmuyor. Arkadaşlar size bir pony göstereceğim. Bu pony'yi herkes tanıyabilir. Size bunu burada göstermek istiyorum. Şimdi eski ponyleri şöyle dizelim. Eski yerlerine geçsinler. Neyse arkadaşlar, sizi oyalamadan bu pony sizce de kim? Burayı pek fazla göstermiyorum. Ay gözükmesin. <coughs> Tamam söyleyemezsiniz. Bu Pinkie Pie arkadaşlar. Pinkie Pie olduğu çok böyle belirli. Bakın arkadaşlar. Burasında böyle sevimli işareti balon. Kendisi de çok güzel. Ben bunu pek fazla boyamadım. Boyamıyorum da artık. Buraya sevimli işaretini çizmiştim hesapta. Çok çirkin ama. Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eski poniler bu kadardı. Arkadaşlar şimdi size biraz anlatacağım. Evet arkadaşlar. Eski ponilere göre poniler büyük ve çok büyükler. Birazcık kaba diyorlar ama kaba fazla değiller. Ama şimdiki poniler daha böyle küçükler ve daha zayıflar. Onlar daha biraz şişko. Ben onlara internette yazıyordum ki şişko poniler ama bunlar My Little Pony The Movie. My Little Pony The Movie yazınca bunlar çıkıyor. Kuyruklarında kurdele var, unutmayın. Arkadaşlar internette tabi yazarsanız My Little Pony The Movie hemen çıkar. Eski ponilerimiz bu kadar. Esra Nur ablama da teşekkür ediyorum. Eğer şeyini aç benim videolarımı görebiliyorsa bu videoyu beğensin. Çünkü o bana bunları öğretmişti. Onun için teşekkür ederim ablama.
Benim iki tane ablam var ama o ablamı daha çok seviyorum. Esra Nur ablamı. Çünkü benim ablam evlendi. Onunla fazla görüşemiyorum. Esra Nur ablam sokakta. Onunla hem görüşebiliyorum. Onu çok seviyorum. Ona çok teşekkür ediyorum bana eski ponileri söylediği için. Yoksa hayatım boyunca bilemezdim. Sizin gözünüzden öpüyorum arkadaşlar. Esra Nur ablamın da. Size öpücükler gönderiyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Videolara yorum yazmayı da. Görüşmek üzere.